Hallo, mein Name ist Felix Hopf, ich bin der Gesundheitsplaner der Stadt Neumünster.
Merhaba, ismim Felix Hopf. Neumünster şehrinin sağlık planlayıcısıyım.
Hier am Bildungszentrum der Kieler Straße 90
Burada Kieler Straße 90'daki Vicelinviertel Eğitim Merkezinde 10 Haziran'dan itibaren olmak üzere korona aşıları yapılacaktır.
impfen lassen können.
Aşılama BioNTech Pfizer aşısı ile yapılacaktır.
Der Impfstoff von der Firma BioNTech Pfizer.
İlk aşama 10 Haziran 3 Temmuz 2021 tarihleri arasında olacaktır.
Start vom 2021,
Aşılar pazartesiden pazara kadar her gün sabah 8 ile akşam 18 saatleri arasında yapılacaktır.
täglich von 8 bis 18 Uhr, auch am Wochenende.
Herkes aşılanabilecektir.
Kann jeder vorbeikommen, alle werden geimpft.
İlk aşılama için randevu alınmasına gerek yoktur. Ancak sadece ilk 150 kişiye aşı uygulanabileceğinden sabah mümkün olduğunca erken saatlerde gelmek gerekmektedir.
Für die Erstimpfung keinen Termin. Es ist jedoch wichtig, dass Sie
Ertesi gün için de durum yine aynı şekilde olacaktır.
morgens schon da sind, da die ersten 150 Personen, die bei uns vor Termin
Tam aşı koruması elde etmek için iki kez aşı olmak gerekmektedir. İlk aşılanmadan tam olarak 5 hafta sonra gerçekleşecek olan ikinci aşılanma için randevu tarihi ilk aşı gününde belirlenecektir.
geimpft werden. Die anderen Personen, die an dem gleichen Tag keinen Sie werden eine Nummer erhalten, Möglichkeit Ihren Zeitraum am Tag vereinbaren.
İkinci aşı randevusu önemle dikkate alınmalıdır. Verilecek numara sadece bir zaman dilimini içermektedir.
Wird nicht ganz an dem Tag.
Kesin bir randevu tarihini değil, bu nedenle zaman açısından esnek olunmalıdır.
Bitte bringen Sie zur Impfung Ihren Ausweis
Lütfen aşıya gelirken kimliğinizi yanınızda getiriniz.
Wenn vorhanden, einen Impfausweis und bereits ausgefüllte Dokumente.
Ayrıca aşı sertifikanızı ve konuyla ilgili daha fazla bilginin de bulunduğu, aşağıda belirtilen adreste bulabileceğiniz varsa aşı belgelerinizi de getirmeniz gerekmektedir.
Diese finden Sie unter folgender Adresse. Dort finden Sie auch noch weitere
Sağlık güvencesi olmayan kişilere de aşı yapılacaktır.
Es werden alle geimpft, auch Versicherung.
Buraya gelmek yeterlidir. Teşekkürler.
Sie gerne vorbei.
Sağlıcakla kalın.
Vielen Dank und bleiben Sie gesund.